Herkese merhaba arkadaşlar. Akıllı telefonlar hepimizin gözlerini bir şekilde bozdu. Bu sebeple bilgisayar başında çok fazla durduğum için Windows'ta metinlerin boyutunun büyük olmasına özellikle dikkat ediyorum. Windows onda ben de bu videoda metin boyutunu nasıl büyütebileceğinizi ve birkaç ayarınızı nasıl yapabileceğinizi anlatmak istedim. Kullandığınız bilgisayarda ya da klavyede arkadaşlar Windows tuşu var. Bilgisayarda sol tarafta, Windows onda anlatıyorum. Klavyenizde de benzer bir ikon var. Şuna benzeyen bir ikon var. Tıkladığınızda arkadaşlar şu en altın bir üstünde ayarlar var. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra şu arama kısmına, bir ayar bulun kısmına metin yazıyorum. Metin boyutunu büyüt seçeneği var. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar isterseniz şunu şöyle ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Şurada metin büyüklüğü küçüklüğü belli ediyor zaten. Seçtikten sonra uygula diyorum. Biraz bekliyorum. Zaten metinin hemen büyüdüğünü göreceksiniz. Şuradan istediğiniz şekilde ekranda uygulama ve metin boyutunu değiştir diyebilirsiniz. yüz yirmi beş yapabilirsiniz falan. Önerilen yüzde yüz dedikten sonra şu sol tarafta bazı ayarlar var. İşte işaretçi boyutunu değiştirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Metin imlecini değiştirebilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz falan. Büyüteci aktif edebilirsiniz. Renk filtresini değiştirebilirsiniz. Buradan işte yüksek karşıtlık gibi bazı ayarları, ekran koruyucusu ayarlarını falan buradan yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer e, çok fazla bilgisayar başında kalıyorsanız metin boyutunun büyük olması görmeniz açısından, göz sağlığınız açısından önemli bir ayar arkadaşlar. Bu sebeple hem sizlere bunun nasıl olduğunu anlatmak hem de haberdar etmek istedim arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.